Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'a yeni gelecek olan güncellememizin ön inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, Rockstar Games geçtiğimiz saatlerde yeni güncellemeyi duyurdu arkadaşlar. Hemen zaten şu an ekranda görüyorsunuz, G T A Online yeni güncellemesinin adı Money Fronts diye geçiyor ve güncellememiz on yedi Haziran'da geliyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta oyunumuza eklenecek ve mevcuttaki tüm platformlara gelecek. Yeni G T A Online güncellemesinde suç ağınızı genişletin ve birleştirin. San Andreas'ın en büyük kara para aklama operasyonunun kontrolünü elinize alın ve on yedi Haziran'da gelecek olan en yeni G T A Online güncellemesi olan Money Fronts'ta suç imparatorluğunuzun kazançlarını aklayın. İkonik yerel işletmeleri satın alın ve bunları meraklı gözlerden gizlerken karmaşık ve birbirine bağlı bir operasyonla kazançları yönlendirmek için kullanın. Uzun süredir ortağınız olan Martin Madrazo'nun yardımıyla yeni iş girişimleri oluşturmanıza ve kirli paranızı aklamanıza yardımcı olacak ve aynı zamanda hesaplarınızı yasal gelirle dolduracak yeni danışmanlarla bağlantı kuracaksınız. Biraz yaratıcı muhasebecilik ve biraz da el emeğiyle sonunda daha da zenginleşeceksiniz ve vergi memurlarının bunlardan haberi olmayacak. Oto yıkamacıda çalışmak. Strawberry'deki ünlü Hands On Car Wash yasa dışı faaliyetlerinizi gizlemek için mükemmel bir paravan şirketi. Başlangıç noktanız burası olacak. Bu az dikkat çeken ve nakde dayalı olan işletme yetkilileri alarma geçirmeme konusunda yeterli ve yeni kara para aklama operasyonunuzun kalbi olarak hizmet eder. Oto yıkamaya sahip olmak yerleşik suç ağınızdan pasif gelir elde etmenizi sağlayacak ve işletmelerinizi Smoke on the Water Dispensary ve Higgins Heli Tours'u içerecek şekilde genişletmenize olanak tanıyacak. Her biri kendi üst ve alt operasyonlara sahip ek mülkler olarak. Bu mülkler aynı zamanda sırasıyla Weed Farm ve Air Freight Cargo kazançlarınızı da arttıracaktır. Bu işletmelerinizden herhangi biri aracılığıyla yaptığınız yasa dışı anlaşmalar dikkat çekecek ve heat yani baskı üretecektir. Bu da eğer çok yükselirse yasal bir işletme sahibi rolünüzü oynayarak operasyonlarınızın meşru tarafını yönetip pasif gelir toplayarak dikkatleri üzerinizden çekmeniz gerekecektir. Money Fronts güncellemesi ayrıca G T A Online'a Karin Everon R S ve Woodlander S U V'leri ve de Declasse Tampa G T gibi bir dizi yeni araç da sunacak. Kanun uygulama meraklıları ise Dispatch Work'te yeni Western Police Bike ile birlikte gelen özel Summer Highway Patrol Outfit kıyafetiyle bu görevleri yapabilecekler. Yeni deneyim iyileştirmeleri, G T A Plus üyelik avantajları ve daha fazlası. Money Fronts güncellemesi ayrıca elli araca daha Missile Lock-on Jammer özelliği eklemesi, görev tekrarlarında bazı ara sahnelerin atlanabilir hale getirilmesi ve tüm arena puanı kaynaklarının iki katına çıkarılması gibi bir dizi oynanış güncellemesi ve değişikliği de sunuyor. Ek iyileştirmeler arasında Public Session'larda Sell Missions yani satış görevleri için Global Signal Timer süresinin geciktirilmesi ve Biker satış görevlerinden Boxville One teslimat aracının devre dışı bırakılması yer alıyor. G T A Plus üyeleri oyuna yeni eklenecek olan Overflood Suzume adındaki süper otomobile erken erişimin, The Diamond Casino ve Resort'ta her gün ikinci kez şans çarkı çevirme ayrıcalığının ve çok daha fazlasının keyfini çıkaracak. Güncelleme ile ilgili bilgiler için beklemede kalın. G T A Online Money Fronts güncellemesi on yedi Haziran'da PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series X S, Xbox One ve de P C'ye geliyor. Burada yazılanlardan da çıkardığımız üzere arkadaşlar oyuna